AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Fatih Mehmet ERKOÇ gündeme ilişkin konuları Aksu Haber'e değerlendirdi. ERKOÇ yaptığı açıklamada 8 Mart Perşembe günü Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Kahramanmaraş'a gelecek. Kahramanmaraş'ın 2023 vizyonu mali açısından yapılması gereken ne varsa Çalıştay'da tartışılacak. Şehrimize bakanların gelmesi devam edecek dedi.
Çalıştay, Maraş'la ilgili sorun ve problemlerin mali açısından sorun ve problemlerin tartışıldığı bir çalıştay düzenleyeceğiz. Bu çalıştayda Kahramanmaraş'ımızın sivil toplum kuruluşları başkanları, Kahramanmaraş'ı temsil eden kurumların temsilcileri olacak. İnşallah burada da Kahramanmaraş'ımız için hayırlı bir sonuç çıkacağı inancındayız. Kahramanmaraş'ımızın 2023 vizyonuna hazırlanmasında gereken maliye açısından yapılması gerekenlerin neler olduğunu tartışacağız inşallah. Hayırlı bir toplantı olacağı inancındayım. İnşallah Sayın Bakanımız bu gelişi Kahramanmaraş'a faydalı olacağı inancındayız. Tabii bu programlar devam edecek. Sayın Bakanlarımız gelmeye devam edecek. Daha önce de diğer Enerji Bakanımız, Çevre Bakanımız, Kalkınma Bakanımız, Sağlık Bakanımız, Enerji Bakanımız gelmişti. Şimdi Maliye Bakanımız Çalıştay'a katılacak. Daha sonra da diğer bakanlarımızla bu devam edecek. İnşallah bu yıl 2023 hedefinde Kahramanmaraş'ın yapılması gerekenler tek tek konuşacağız. Parti olarak biz Kahramanmaraş'ı her alanda mükemmel hale getirme gayreti içindeyiz. Yollarımızın ihalelerini yaptık. Göksun-Maraş yolu arasındaki ihaleleri Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından yapıldı. Yaklaşık 300 milyon TL civarında ihale yapıldı bu arada. İnşallah bunlar bittiğinde 2013'ün sonunda, 2014'ün başında Kahramanmaraş eğitim ulaşım alanında da sorunsuz hale gelecek. Yani bu çalıştaylarımız devam edecek.